Stüdyomuza, radyomuza. Başkanım nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şu anda radyoları başında bizi dinleyen herkese selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başkanım bu arada stüdyomuzu, radyomuzu nasıl buldunuz?
Evet, stüdyonuza bundan daha önce de birkaç kez ziyaret etmiştim.
Evet, gelmiştiniz.
Gerçekten çok güzel, Osmaniye'mize yakışan, giderek daha güçlü, insanlarımızı daha çok tatmin eden mahiyette bir işleve sahip olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu da bizi ziyadesiyle memnun ediyor.
Başkanım, hani sizi yakalamışken dedim, çünkü 5 gün sonra ciddi bir sınav için sandık başına gidecek herkes. Çünkü ilk defa halk tarafından Cumhurbaşkanı seçilecek. İlk kez seçileceği için ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin baştan beri bir çatı aday üzerinde yoğun çalışmaları vardı ve bu yoğun çalışmalar neticesinde Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber ortak bir çatı aday belirlenmiş oldu ve o isim de Ekmeleddin İhsanoğlu oldu. Milliyetçi Hareket Partisi ne düşünüyor bu noktada? Önce onu öğrenelim sizden.
Öncelikle tabii bütün genel seçimler, kamuoyumuzun seçme hakkını, takdir hakkını kullandığı seçimlerin ne kadar önemli olduğu açık. Yine hepimiz için son derece önemli olan 10 Ağustos günü yapacağımız çok önemli bir seçimimiz daha var. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Sizin de söylediğiniz gibi ilk kez halk tarafından seçilecek olması da daha bir ayrıcalıklı kılıyor daha önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine göre. Milliyetçi Hareket Partisi tabii samimiyet ile önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışını içerisinden gelerek sloganlaştırmış bir partidir. Ve Milliyetçi Hareket Partisi adına vazife yapan herkesin de tam da bu anlayış ile hareket ettiğini açıklıkla ifade edebiliriz.
Evet.
Bunun dışında hiçbir düşünceye kendi içimizde bile yer vermediğimizi, iyi düşünmediğimizi öncelikle ifade etmek isterim. Dolayısıyla önce ülkem ve milletim anlayışıyla Cumhurbaşkanlığı seçiminin her aşamasında üstlenmiş ya da üstlenebileceği rolün mahiyetinin önemini dikkate alan bir anlayış ile çok hassas bir çalışma yapmıştır partimiz.
Evet.
Sizlerin de yakinen takip ettiği gibi uzun bir süre hangi adayı insanlarımızın takdirine sunar isek biz Cumhurbaşkanlığına en doğru ismi önermiş oluruz. Bu bir parti için çok önemli bir sorumluluk biliyorsunuz.
Evet.
Tabii bir o kadar da önermiş olduğunuz ismin sandıktan çıkmasını da sağlayabilmelisiniz. Milliyetçi Hareket Partisi bu vazifesini yerine getirir iken eş zamanlı olarak da öne çıkarmış olduğumuz adayımızın Cumhurbaşkanı olmasını da sağlayabilecek tedbirleri bir arada düşünmeliydi. Bu anlayış bir çatı adayı arayışına sokuyor dolayısıyla partimizi. Çatı adayından kasıt, Cumhur'un başkanını seçiyor iseniz onda aranılan özellikle tarafsızlık ilkesini de dikkate alarak üzerinde azami seçmenimizin uzlaşabileceği bir kişiyi öne çıkarabilmeliydik.
Evet.
Bu hem Cumhurbaşkanlığı vasfına yakışan bir duruş hem de siyasi olarak düşünür iseniz öne çıkarmak istediğiniz adayı şanslı kılan bir bakış açısıdır. Biz de böyle düşündük ve bu çalışmaları diğer değerli siyasal parti organizasyonlarının da olduğu gibi bu mecraya taşımaya çalıştık ve uyum içerisinde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer ilgili siyasal partilerimiz ile bu görüşmeler basına teşhir edilmeden önce de takdir edersiniz ki muhakkak yapıldı.
Yani akıllara aslında şu soru geliyor hep siz anlatınca.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi acaba bir anda böyle çok fazla araştırmadan bu ismi mi ortaya attı sorusu akla geliyor. İşte ilk akıla gelen sorulardan bir tanesi bu. Yani çok araştırılmadı mı acaba? Hemen alelacelece bulunmuş bir aday mı sorusu var.
Takdir edersiniz ki Milliyetçi Hareket Partisi Cumhurbaşkanlığını halkın seçmesi kararının alındığı günden itibaren mecliste temsil hakkı olan bir partidir.
Evet.
Dolayısıyla vadesi belli Cumhurbaşkanlığı seçimi için üzerine düşen rolün pek tabii farkındaydı.
Evet.
Ve bu rolü layıkıyla yerine getirebilecek sorumluluğa da sahip bir anlayışa mensubuz. O nedenle çok kısa bir süre içerisinde bir takım değerlendirmeleri eksik bırakarak bu işin sonuçlandırılmış olabileceğini asla düşünmemek gerekiyor.
Evet. Bu noktada bir de hani siz özellikle tarafsız bir aday olmasını istiyorsunuz. Bir taraftan da Ekmeleddin İhsanoğlu'nun genellikle ben siyasi bir aday değilim söylemi var. Bu acaba Milliyetçi Hareket Partisi'ni yaralıyor mu?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu ortamda meclisteki çoğunluğunu dikkate alarak girmiş olduğu genel seçimlerde hangi oranda seçmenimizin teveccühünü kazanmış olduğunu da dikkate alarak İşte tam da bu ortamda siyasi kimliği öne çıkmayan bir adayının çok daha başarılı ve doğru bir karar olacağını zaten düşünüyordu. Dolayısıyla bugün Ekmeleddin İhsanoğlu Bey'in herhangi bir siyasi görüşü temsil ediyor olmayışını aksine avantaj olarak görüyoruz.
Evet, halk için bir avantaj.
Elbette eğer Ekmeleddin İhsanoğlu bugün siyasetin herhangi bir kanadını temsil ediyor olsaydı, geri kalan kanatlarından bugün elde etmiş olduğu desteği sağlayabilmesine imkan yoktu. Dolayısıyla marifet aday çıkartmakla sınırlı değil. O adayın başarılı olmasını da sözlerimin başında ifade ettiğim gibi eğer samimiyetle istiyorsanız zaten herhangi bir partiye angaje olan bir söylem biçiminde olmamasını biz arzu ediyorduk. Ekmeleddin İhsanoğlu Bey de böyle bir insan.
Evet. Tabii seçim kampanyası bir de var. Ekmek için ekmeleddin.
Evet.
Bunu hani birçok kişi sadece sıradan normal günlük aldığımız gıda olarak görüyor ama bunun altında yatan birçok şey var. Ülke için bir şeyler muhakkak ekmek lazım. Onları da ilerleyen bir zamanda da biçmek lazım. Böyle düşünmek lazım. Hani birçok kişi ekmeğe yoruyor falan filan ama işin aslı öyle değil. Onu da belirtmekte fayda var. Peki Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Teşkilatı bu noktada Ekmeleddin İhsanoğlu'nu tanıtmak için, çünkü birçok kişiler tarafından hani tanınmadığı söyleniyor. Birçok kişi daha isminin yeni duyulduğundan bahsediyor. Siz bu noktada neler yapıyorsunuz Osmaniye'de?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ne yazık ki milletimiz kimi zaman örneğin en son 2010 yılında yaptığımız referandumda yaşadık bunu. İlgili maddelerin tamamını istese de tam kavrayamadan oy vermek zorunda bırakılıyor.
Evet.
O dönemde de yine bir radyo programında ben ifade etmiştim. 26 artı 3 bağlayıcı madde ile 29 ayrı sorunun bir tane cevabını istemiştik biz bu insanlardan.
Evet.
O insanların bir kısmını uygun görüp diğer bir kısmını red etme hakkı vardı oysa ki. Ancak siz evet ile birbirinden bağımsız, alakasız 26 maddeyi bu insanlara oylattınız.
Evet.
Bu insanlar bundan önceki seçimlerin bir kısmında da kimi zaman tam da önlerine konulan insanlarımızı değerlendirmelerimizi tam kavrayamamış olabilirlerdi. Ancak şu anda bu seçimde şöyle bir artısı var bu işin. Birincisi, Recep Tayyip Erdoğan'ı çok iyi tanıyorlar. Bizim için bu önemli. Recep Tayyip Erdoğan'ın politik söylem biçimlerimizde başta Sayın Genel Başkanımız ve divanı ve bütün unsurlarımız ile ülkemizin ekonomik, iç ve dış izlenilen politik yaklaşımları ve her husustaki yönetim biçimiyle genel anlamda ona gerçekten sadece bir muhalefet partisi olarak değil, gerçek anlamda muhalefet eden bir anlayışız biz. Ve ülkemizde birçok insanın incindiği, tatmin olmadığı ve eksik kalan yanları var. Bu Cumhurbaşkanı adayıyla alakalı. Bir o kadar da tabii ki seçenek olarak ortaya konulan alternatif Cumhurbaşkanı adayımızın da tanınması gerekiyor elbette. Bakınız burada tabii kalan süre içerisinde bunu en iyi şekilde başarabilmek adına gelişmiş kitle iletişim araçlarıyla bu esasen insanlarımıza servis ediliyor.
Evet.
İşte yerelde hem temsil heyetleriyle hem yerel basın aracılığıyla Ekmeleddin İhsanoğlu ile alakalı hemen üzerine düşünüldüğünde çok önemli verilere sahip oluyorsunuz. Ancak hepsinden daha önemli bir şey var. Böyle olması lazım o. Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarımız liderine ehemmiyet verecek, güvenecek. O yetkiyi vermişler kongrede çünkü. Diğer partilerin yine saygıdeğer mensupları aynı şekilde. Biz Milliyetçi Hareket Partililer de bizi temsil etme hakkını gönül huzuru ile vermiş olduğumuz liderimizin önümüze koyduğu seçeneğin hangi anlama geldiğinin bilinciyle hareket etmemiz lazım. Yani her şeyi her noktamızda, bütün unsurlarımızda çok iyi bilmek zorunda da değiliz. Ne mutlu bile bilene, takip edip bu konuda fikir sahibi olabilene.
Araştırabilene.
Ancak bu realize edildiğinde istenilse de böyle olmuyor. İnsanlarımızın ticari kaygıları var, zaman problemleri olabiliyor, bir takım başka sıkıntıları olabiliyor. Bu konuya ehemmiyet vermeye odaklanmamış da olabiliyorlar. O nedenle sizi güvenerek temsil etmek adına çoktan vazifelendirdiğiniz insanların ne söylediğini de ehemmiyetle dikkate almak lazım. Biz de öyle yapıyoruz. Liderimizin bu kararının sımsıkı arkasındadır camiamız.
Evet, genellikle liderler neler söylüyorsa ona bağlı kalınmalı ve bu noktada da sandığa gidilmeli diyorsunuz.
Evet.
Biraz önce söylediğiniz gibi yani bir tarafta tanınan, 17 Aralık süreci olan, dinlemeler olan, ses kayıtları olan bir lider. Ardından bir bakıyorsunuz ki tarafsız birisi ve bir tarafta da bakıyorsunuz işte HDP'nin adayı Selahattin Demirtaş. Bunların arasında kişinin, hani siz şunu söylüyorsunuz, gönül rahatlığıyla gidip hakikaten tarafsız ve tanıdıkça da Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinin dediği gibi Kılıçdaroğlu'nu tanıdıkça seveceğiniz bir insan diyorsunuz Ekmeleddin İhsanoğlu için. Ben özellikle hani Osmaniye'de şunu ifade etmek istiyorum. Siz özellikle çalışmalarınızı bu yönde muhakkak sürdürüyorsunuzdur tanınması açısından. Bir de aday açıklandığı andan itibaren çok az bir süre kalmıştı. Yani biraz önce o noktaya da temas ettiniz zaten. Hani bir şeyleri anlatabilmek için zamana ihtiyaç var. Ki o zaman da çok kısıtlı. Yani aynı şekilde referandumda da aynı sorunu yaşamıştık. Maddeleri anlatamıyorsunuz. Onunu anlatsanız 16'sı kalıyor atıyorum. Diğer maddeler kalıyor. Şimdi burada da çok kısa bir zaman var. Bu zaman diliminde işte halkta da şu oluşuyor. Ya Ekmeleddin İhsanoğlu tamam böyle birisi var ama benim gördüğüm Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninde, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde ve diğer Kürtlerin yani BDP'nin ya da HDP'nin seçmeninde şu kazanan belli deniyor. Biz neden sandığa gidelim deniliyor. Bu noktada biz de Osmaniyelilere sizin aracılığınızla yani sandığa gitmelerini neden söylemeliyiz?
Şimdi öncelikle sözlerinizin başından itibaren dikkatle dinlediğim, önemsediğim kısımlara da temas etmek istiyorum. Gerçekten Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olmasının bütün insanlarımızı kucaklayan yanları vardır.
Evet.
Kimi zaman böyle yapamadı isek bile bizim hasletimizin bu olması gerekmiyor mu? Yani Cumhurbaşkanı'nın bütün insanlara eşit mesafede durabileceğine dair öncelikle bir güven vermiş olması gerekmiyor mu?
Kesin.
Bunu en çok da sadece yürütme ve yasamayla sınırlı olmayıp yargının da tepesinde olmuş olması münasebetiyle önemsemeliyiz. Yani bütün insanlarımızın bütün ilgili noktalarını alakadar eden, yani en tepe nokta bir makamdan bahsediyorsunuz ve bu makamın ne kadar güzel. Milliyetçi Hareket Partili mi? Hayır. Cumhuriyet Halk Partili mi?
Evet.
Hayır. Peki AK Partili mi? Hayır. Ya da diğer partilerden mi? Hayır. Şimdi tam da bunu arzu etmemiz ne kadar sağlıklı bir yaklaşım olsa gerek. Çünkü seçildiği andan itibaren gerekirse telkinleriyle, tavsiyeleriyle, yetkilerini sağlıklı bir şekilde kullanabilmeleriyle parlamenter rejimimize katkıda bulunabilmesi son derece önem arz eden bir makamdan bahsediyoruz. O nedenle bahsettiğiniz gibi uzun süreden beri tanınan iki adayın bizim tarafımızdan ya da insanlarımız tarafından kabul gören yanları bile olsa en azından onlar gibi düşünmeyenlerin de varlığını dikkate alarak herkese eşit mesafede bir aday olması esasen bu açıdan da çok son derece önemlidir. Sorunuzun son kısmında tabii Milliyetçi Hareket Partisi olarak bütün yerel teşkilatlarında olduğu gibi bizler de Osmaniye'mizde kalan sürenin sınırlı olduğunu da dikkate alarak, ki keşke böyle olmasaydı.
Evet.
Malumunuz böylesi büyük seçim organizasyonlarının en az 1,5 aylık bir ön çalışma zamanına ihtiyacı vardır.
Kesinlikle.
Lütfen şöyle bir 1,5 ay geriye gider misiniz? Ramazan ayının birinci gününden başlıyorsunuz. Ramazan bayramımızı çıkarttıktan sonra kalan 10 gün bile değil. Esasen bu seçimin 10 Ağustos günü niçin yapıldığını da anlatacak birileri. Şu anda benim ailem de öyle, muhtemelen sizin de öyledir. En az %60'ımız gerçek adresinde değil.
Evet.
Kimi bir saatlik, kimi daha uzun mesafede. Seçim günü benim ailem 3,5 saatlik yerden gelecek Allah'ın izniyle. Ama neden hepimizin adresinde olduğu bir gün değil? Yani bunun bile hesabını sormak lazım bu seçimde. Bunun kararını alanlardan bunun hesabını da soracaksınız. Bunun kararını biz almıyoruz diyebilirler. Eskiden de o. Şimdi karışmadıkları hiçbir şey yok. Biz böyle düşünüyoruz. Yargının, emniyetin, ne yazık ki eğitimin birçok noktada artık politize olduğumuza dair sıkıntılarımız, endişelerimiz var. Cumhurbaşkanlığı seçimi bu nedenle de hani birliği, dirliği, güveni, saygıyı ekmek sloganıyla belki de çıkış yapmamızı gerektiriyordu. O nedenle kalan süre içerisinde bizler her gün bütün unsurlarımız ile Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, il başkanlığımız, merkez ilçe başkanlığımız, bizi temsil eden diğer unsurlarımız, kadın kollarımız ve ülkü ocaklarımız aracılığıyla her noktada, her gün ve her akşam faaliyet yapıyoruz. Her gün 3 köydeyiz. Bugün de öyle.
Evet.
Diğer zaman diliminde de ziyaretlerimiz oluyor. Basını kullanıyoruz. İşte broşürlerimiz ile adayımızın arkasında olduğumuzu beyan eden insanlarımıza adayımızın daha iyi tanınmasını sağlayabilecek gücümüz nispetinde elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah da başarılı oluruz.
Peki yeni ulaştığınız ve anlattığınız kişilerden, halktan ne gibi olumlu ya da olumsuz tepkiler alıyorsunuz?
Tabii birebir münasebet içerisindeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Biz her gün tanıtım ve propaganda çalışmaları yapıyoruz ve tamamından çok güzel izlenimlerle ayrılıyoruz. O insanlar ile Milliyetçi Hareketi temsilen Cumhurbaşkanlığı seçimi ile sınırlı olmayan bir münasebeti çoktan tahsis etmiş olmanın avantajını da kullanıyoruz. Yani size inanmış, güvenmiş, sizi ziyadesiyle çoktan test etmiş insanlara onlar için yeni sayılabilecek bazı verilerle gidebilmiş iseniz bu kıymet görüyor, bu değer görüyor. Allah'a şükür tatmin olduğumuzu ifade edebilirim.
Evet. Hayırlısı olsun diyelim biz de. Biraz önce zaten söylemiştiniz işte birliği, dirliği ve sevgiyi ekmek için Ekmeleddin İhsanoğlu diye.
Sağ olun.
Son olarak ben de şunu sormak istiyorum. Sizin bu çalışmalarınızın neticesinde Osmaniye'de acaba ne gibi bir sonuç çıkacak?
Tabii samimiyetle inanan, güvenen bir kadroyuz biz. Yani Osmaniye'mizde Ekmeleddin İhsanoğlu'nu tercih edecek olan kişi sayısının ziyadesiyle tatmin eder sayıda olacağını inancımız tam. İnşallah Cenab-ı Allah da bizleri yanılmamış oluruz ve mahcup etmez insanlarımıza, bize güvenenlere.
Evet. İnşallah. İnşallah başkanım. Peki programın sonuna doğru geldiğimiz için sizin de vaktiniz dolu. O yüzden yine çalışmalar devam edecek. Zaman zaman biz de daha vakit varken sizleri yine burada sona doğru bir gün öncesinde yine ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Yine bu sohbeti gerçekleştirelim isteriz. En azından halkımızı bilinçlendirmek adına bunu gerçekleştirebilirsek sizden onun da sözünü almış olalım bir anlamda.
İnşallah. Ne demek? Memnuniyetle.
Son olarak böyle dinleyicilerimize, şu anda onlar radyo başında, Ekmeleddin İhsanoğlu birçok kişi biliyor, birçok kişi belki de bilmiyor. Yani ne yapalım da gidelim sandığa?
Evet, sözlerinizin başında da temasta bulunmuştunuz.
Evet.
Yani sandığa gidilmesi çok çok önemli. Tabii esasen keşke sandığa insanlarımızın bundan önceki seçimlerde de bundan sonra olacak olanlarda da o kutsal oy hakkını koşa koşa kullanabilmek üzere tamamının bu sorumlulukla hareket eden bir mahiyette olmasını çoktan sağlayabilmiş olsaydı keşke eğitim sistemimiz, bizim diğer verdiğimiz, servis ettiğimiz yaklaşımlarımız.
Evet.
Yani bir kişinin takdir edersiniz ki en önemli silahıdır, en önemli tasarrufudur oy. Kendisini ilgilendiren her şeyin teminidir. O oy çok kutsaldır çünkü. Ama elbette bir takım nedenlerle bunu çoğu zaman arzu ettiğimiz noktalara taşıyabilmiş değiliz. Bugün de insanlarımıza aracılığınız ile gündemi elbette en az bizim kadar iyi takip etmiş olmaları münasebetiyle bunu dikkate alarak söylüyorum. Hakikaten elbette her seçim önemlidir ama bu seçim de belki hepsinden önemlidir. Bu hassasiyet ile, bu sorumluluk ile, bu tarz yaklaşım ile sandığa koşma eğiliminde olmalarını kendilerinden hasreten bir vatandaş olarak rica ediyoruz. Bunun hangi anlama geldiğini gayet tabii bizi dinleyen herkes çok iyi biliyor.
Evet, kesinlikle. Yine tabii çalışmalar devam edecek. Onunla da ilgili bilgi verirseniz en azından belki bu çalışmalara katılmak isteyen gönüllü, katılmak isteyenler olabilir.
Evet.
Nasıl ulaşacaklar, nasıl yardımda bulunabilirler?
Şimdi tabii Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı olarak bizlere bir şekilde katkıda bulunmak isteyen bütün insanlarımıza, camiamızın içerisinde ya da dışarısından olabilir. Yüreğimiz çok açık ve buna da hakikaten ihtiyacımız var. Bizlerle temasa geçmiş olmaları yeterli.
Evet.
Bütün noktaları ile alakalı hangi noktasından bir katkıda bulunabileceklerine inanıyorlarsa tabii bu bizim elimizi güçlendirecektir. Bizler seçimde başarılı kılabilmek adına çok önemli ve çok sayıda insanımıza görevlendirmeler yaptık.
Evet.
Malumunuz bundan 3-4 ay evvel mahalli idareler genel seçiminden çıktık ve bu seçimlere biz sandık hakimiyetimizi ifade edebilmek adına çok iyi eğitim vererek bir sandık kurulu ordusu elde ettik Allah'a şükür.
Evet.
Aynı heyeti küçük düzeltmelerle bu seçime de uyarlayacağız. Görevlendirmelerimizi tamamladık. Onun dışında insanlarımızın bulunduğu yerden oy vermek üzere ilgili noktalara gelebilmesini sağlama adına da yardımlarımız, gayretlerimiz olacak. Araç tahsisinden, iletişim sağlayabilecekleri bilgileri servis etmemizden tutun birçok konuda çabalarımız olacak inşallah.
Evet. Evet.
Kalan süre içerisinde de yine her akşam en az 3 köy mahallelerimizde ve sivil teşkilat temsilciliklerimize ziyaretlerimiz, tanıtım gayretlerimiz de son ana kadar devam edecek.
Sandığa gitmeleri açısından, hani sandığa gidebilmeleri açısından bütün kolaylığı siz burada teşkilat olarak sağlamaya çalışacaksınız.
Evet. Evet. Tabii bütün seçimlerde yaptık bunu, yine yapacağız Allah'ın izniyle.
Evet. Hayırlısı diyelim. Şurada 5 günlük bir zaman dilimi kaldı. Ben de size buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizimle görüşlerinizi paylaştığınız için. Ama tekrar ben söylüyorum, inşallah bir gün öncesinde ya da seçim gününde de siz de canlı telefon bağlantısı kurup görüşlerinizi almak isteriz o günde.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten keyif aldım sizinle yapmış olduğum bu söyleşiden ve ne mutlu Bizi dinlemekte olan insanlarımıza güzel bir şeyler aktarabildiysek, sorumluluğumuzu bir parça bu anlamda da yerine getirebildiysek, inşallah Cumhurbaşkanlığı seçimimiz gayet tabii her şeyden önemlisi de budur. Milletimiz için, şehrimiz için ve Türk milleti hasletlerinin tamamına hizmet eden hayırlar ile sonuçlanır diye Cenab-ı Allah'a dua ederek ben de tekrar dinleyicilerimize teşekkür ediyorum aracılığınızla.
Evet. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Değerli dostlarımız, değerli dinleyicilerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı Ali Fuat Kardaş canlı yayın konuğumuzdu ve kendisiyle sohbeti gerçekleştirdik. Kendisinin aslında bize ziyareti gerçekleşiyordu. Biz de hani bulmuşken 12. Cumhurbaşkanı'nı seçeceğimiz bu pazar gününde görüşlerini almak istedik. Adaylarıyla, çatı adayıyla ilgili görüşlerini bizimle birlikte paylaştığı için kendisine de tekrar şükranlarımızı iletiyoruz. Birazdan programımız devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın.